Orman havası bambaşka dostlar. Böyle doğayı gezmek, dolaşmak bambaşka. Bugün yine dağların tepesindeyim. Keçi gibi geziyorum dostlar sizlere video yapmak için. Burada neler var? Küçük bir vadi var. Bu vadide de enteresan kayalar var. Onları birlikte bakacağız. Onlardan bir tanesi de önümde. Önce buna bakalım. Ondan sonra bu vadiden aşağı doğru inmeye çalışalım. Hemen şu alt tarafında iki tane oyma var gibi gözüküyor. Çok net gözüken iki tane oyma var dostlar. Ve böyle uzaktan baktığınız zaman da bu kayanın ortasında üçgen şeklinde bir giriş var gibi gözüküyor dostlar. Bakın. Müthiş bir görüntüsü var. Yanında, yönünde, arkasında neler var bir bakalım. Hemen arkasında da o kapalı bir yer. Bu kayanın arkasında böyle bir giriş var arkadaşlar. Tabii kapatılmış burası. Büyük kocaman bir taştan kapatılmış. Evet. Hemen yanındaki parçasında da değişik değişik murç izleri var. Bakın arkadaşlar, her tarafında murç izi var. Tabii bunların bazıları silinmiş. Bazıları da daha duruyor. Tabii zamanla bunlar siliniyor arkadaşlar. Taş da olsa zamana dayanmıyor. Evet, vadiden aşağı doğru bir yürüme yolumuzdan devam edelim bakalım. Hemen karşıma şöyle değişik bir üçgen kaya çıktı. Bak. Üstünde de bakın şöyle bir çizik var.
Yolumuza devam edelim bakalım. Bugün birlikteyiz arkadaşlar. Bu dağların zirvesini birlikte aşağı ineceğiz. Şöyle gezelim. Oo, burada bir yer daha çıktı önüme. Hemen şurada bir giriş yapalım. Kayanın dibinde şöyle bir giriş varmış, kapatılmış ve hemen yanında da bir giriş varmış. O da kapatılmış sanırım. Yanaşalım böyle. İki tane gibi gözüküyor. İki tane kapalı giriş mi bilmiyorum ama bayağı kapatılmış. Evet, yolumuza devam edelim bakalım arkadaşlar. Bakalım başka neler görebileceğiz. Burası sanki sonradan örülmüş gibi arkadaşlar. Çıkalım bakalım. Dağların eteklerinde temiz havada yavaş yavaş aşağı inmeye çalışalım. Bir dağın eteğindeyim dostlar. O kadar güzel bir havası var ki. O kadar güzel bir orman havası ki. Tertemiz. Vadiden aşağı doğru inerken önüme bir şey çıktı. Burayı bir kazıma olayı yapmışlar sanırım. Ama ne amaçlı yapmışlar bilmiyorum. Şöyle bir göz atmakta fayda var. Ee, burayı kazmışlar ama ne diye kazmışlar? Toprağı buraya atılmış. Bayağı eski gibi gözüküyor. Ama ne amaçlı kazılmışlar bilemiyorum tabii. İçi yağmur sularıyla dolmuş. Buralara direk falan mı dikecekler? Veyahut da başka bir amaçla mı kazmışlar? Bilemiyorum. Yolumuzdan devam edelim bakalım.
Ağaçların arasından yürümeye devam. Evet. Asıl karşımıza daha değişik bir kayamız çıktı. Daha enteresan gözüküyor dostlar. Gidelim bakalım. Neyin nesiymiş bu tek kaya. Böyle güzel. Ağaç kökleri bile resim gibi dostlar. Tam karşımızda örülmüş gibi bir kayamız var dostlar. Yuvarlak, oval şeklinde büyük. Ortalama eni on metre. Yüksekliği üç buçuk dört metre kadar. Ortasında da şöyle bir giriş var gibi. Yanaşalım bakalım neyin nesiymiş bu. Çok enteresan bir giriş. Bakın taşlar sırasıyla örüldü, nasıl belli dostlar. Şöyle dikkat ederseniz örülen yerleri görürsünüz sırayla. Bakın. Tabi bunlara dikkatlice bakmak lazım. Ondan sonra görebilirsiniz. Yoksa normal bir taş pişik gibi gelir yanında geçersiniz. Ama en çok dikkat çeken şu orta. Hemen altında da değişik bir taş var. Şöyle yanaştırayım, taş bir parıl parıl böyle. Üst tarafı kırılmış. Yuvarlak, yarısı yerde, toprakta gömülü.
Şöyle yakından göre arkadaşlar bakın. Hususi elden yapılmış. Yani böyle bir parlaklık verilmiş. Bunlar dostlar eskide böyle yerlere kapı yaparlardı. Yuvarlak oval kapı. Girişlere ileri geri götürüp getirerek bu gibi yerlere taştan yuvarlak kapı yapıyorlardı. Çok güzel bir dizayn. Tabii bazı arkadaşlar bu doğaldır da diyebilir. Doğal da olabilir arkadaşlar. Her videoda söylediğim gibi. Bunlar gerçektir demiyorum. Birlikte bakıyoruz. Doğalsa da güzel, eskise de güzel. Yani gerçekten müthiş. Evet dostlar, bugünkü videomu da şöyle güzel bir yerde bitiriyorum. Çok güzel bir havası var dostlar. Gezemeyen dostlarımız için böyle çıkıp dağ, taş, doğa videoları çekmeye çalışıyorum. Beğenirseniz, abone olup like atarsanız çok sevinirim dostlar. Ki sizin için daha da güzel yerlere gideyim. Daha da güzel videolar çekmeye çalışayım. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.